Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk basın ve fikir hayatının az bilinen ama çok önemli bir ismini, Eşref Edip Fergan'ı konuşacağız. Belki adını ilk kez duyuyorsunuzdur. Belki de Sebilürreşad dergisiyle hatırlıyorsunuz. Ama o yalnızca bir yayıncıdan çok daha fazlasıydı. O zorlu bir dönemde fikirleriyle, kalem savaşlarıyla ve hiç pes etmeyen duruşuyla tarihe damgasını vuran bir düşünce savaşçısıydı. Gelin hayatının satır aralarına doğru kısa bir yolculuğa çıkalım. Eşref Edip bin sekiz yüz seksen iki yılında bugünkü Yunanistan sınırlarında bulunan Serez'de dünyaya geldi. İlginç bir şekilde modern eğitimle geleneksel eğitimi birleştiren ender aydınlardan biriydi. İstanbul'a gelip hukuk fakültesine devam ederken bir yandan da camilerde derslere katılıyordu. Yani bir ayağı hukuk kürsüsünde, diğer ayağı medrese derslerinde. Çok yönlü bir bilgi birikimiyle geleceğe hazırlanıyordu. Bu farklı eğitim onun ileride hem dini hem de siyasi konulara hakim bir entelektüel olmasını sağladı. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilanı ile birlikte Türk aydınları için yeni bir fikir iklimi oluştu. İşte tam bu sırada Eşref Edip Sırat-ı Müstakim dergisini çıkarmaya başladı. Birkaç yıl sonra ismi Sebilürreşad olarak değişecek bu dergi kısa sürede dönemin en önemli fikir platformlarından biri haline geldi. Derginin bu kadar etkili olmasının en büyük sebebi tabii ki Mehmet Akif Ersoy'du. Akif'in tüm şiirleri, makaleleri ve fikirleri ilk olarak bu derginin sayfalarında yayımlandı. Eşref Edip, Akif'in fikirlerinin halka ulaşmasında adeta bir köprü görevi gördü. Ancak bu yolculuk hiç de kolay değildi. Birinci Dünya Savaşı yıllarında dönemin iktidarı, İttihat ve Terakki ile yaşadığı fikir ayrılıkları nedeniyle dergi bir buçuk yıl yayımına ara verdi. Yetmedi. Cumhuriyet'in ilanından sonra Şeyh Said isyanı bahane edilerek İstiklal Mahkemelerinde yargılandı. Sadece dergiyi kapatma şartıyla serbest bırakıldı. Bu onun ne kadar tehlikeli bir fikir adamı olarak görüldüğünün de bir kanıtıydı. Eşref Edip Cumhuriyet döneminde de muhalif duruşundan vazgeçmedi.
Özellikle batılılaşma politikalarına ve tek parti rejimine karşı çıktı. Kara Kitap adını verdiği eserinde dönemin yöneticilerini İslam düşmanı olarak niteledi ve köy enstitülerini komünist yuvaları olarak tanımladı. Bu kitabından dolayı tekrar yargılandı. Ancak yine beraat etti. O susmak yerine düşüncelerini daha cesur bir şekilde ifade etmeyi seçmişti. Eşref Edip Fergan bin dokuz yüz yetmiş birde vefat ettiğinde geride sadece bir dergi veya birkaç kitap bırakmadı. O, Türk entelektüel tarihine İslamcı düşüncenin zor zamanlardaki sesini ve bir kalemin iktidara karşı nasıl durabildiğini gösteren bir miras bıraktı. Sebilürreşad dergisi hala onun fikirlerinin taşıyıcısı olmaya devam ediyor. Eşref Edip Fergan'ı daha iyi anlamak için sadece yazdıklarına değil, yaşadıklarına ve mücadelesine de bakmalıyız. O yalnızca bir yayıncı değildi. O, fikirlerini savunmaktan asla çekinmeyen bir düşünce adamıydı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tarihin gizemli sayfalarında keyifli yolculuklar dileriz. Tarihle kalın, hoşça kalın.